هذا الفيروس في مكة هل يعاقبنا الله؟ اليوم العمرة منعت والحج ربما يمنع العام المقبل، هل هذا عقاب من الله علينا أم أنه ابتلاء؟ علينا أن نفكر جيدا. في زمان في بلادنا العربية الأسعار عالية والنساء عارية والمساجد خالية وأحكام الله لاغية. في بلادنا الصارخ مدلل والبطل في قيوده مكبل. في بلادنا الزواج محال والزنا حلال والنساء قوامون على الرجال وأرض الله محتلة والفقراء تحت المطر بلا مظلة. نعم، نحن في زمان في بلادنا العربية كل خير كل عمل نضعه في كيس مثقوب، نتوضأ نحسن الوضوء ثم نسرف في الماء، نتصدق على الفقراء ثم نصورهم وندلهم في المواقع، نقوم الليل ونقطع الأرحام، نصوم ونصبر على الجوع ونسب ونلعن ونشتم. ألا إن سلعة الله غالية. بعض الناس لا يستطيع الذهاب إلى الحج بحجة أن التكلفة عالية، لكن يستطيع أن يسافر لشم الهواء. البعض لا يستطيع أن يصنع أضحية بحجة أن تكلفة الأضحية غالية، لكن بإمكانه أن يشتري جوال حديث. ألا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ya Rabbi, şu anda mültezemi siliyor. Peygamberimizin göğsünü verip de dua ettiği yeri şu an kardeşimiz siliyor. Ya Rabbi, şu anda beni dinleyenlerin ve beni Kabe'nin bu nuruyla nurlandırmayı nasip eyle. Kabe'nin bereketiyle bereketlendirme nasip eyle. Kabe'nin şerefine, izzetine, ruhuna cümlemizi layık eyle. İlahi ya Rabbi, Kabe'nin bereketiyle bereketlendir. Kabe'nin şerefiyle şereflendir. Kabe'nin bu güzelliği karşısında ya Rabbi bizim ne kadar hayırlı isteklerimiz varsa nail eyle. Ne kadar hayırlı muratlarımız varsa nail eyle. Her türlü sıkıntımızı gidermeyi nasip eyle. Bizleri Kabe'nin bu güzelliğine layık eyle. Ya Rabbi, Efendimiz burada ne istemişse aynısını senden istiyoruz, bizleri kabul eyle.
Değerli dostlar, şu gözlüklü kardeşimizin durduğu yer ile Hacer-ül Esved arasındaki yer mültezemdir. Efendimiz orada yüzünü, gözünü, göğsünü, kollarını vermiş ve dua etmiştir. Ya Rabbi biz de aynısını istiyoruz. Efendimizin ettiği dualardan bizleri nail eyle. Efendimizin dualarına bizleri layık eyle. Bizleri affeyle. Bizlere merhamet eyle. Bizlere yardım eyle. Rızkımıza, ömrümüze bereket ihsan eyle. Her türlü sıkıntıdan bizleri muhafaza eyle. Allah'ım, Allah'ım bizleri Kabe'nin bereketiyle bereketlendir. Kimin ne isteği varsa kabul eyle ya Rabbi. Kimin ne duası varsa kabul eyle ya Rabbi. Kimin ne hayırlı muradı varsa nail eyle ya Rabbi. Allah'ım çocuklarımıza yardım eyle. Aile efradımıza yardım eyle. Her türlü sıkıntıdan bizleri muhafaza eyle. Rızkımızı bol, geniş ve helalından eyle. Ya Rabbi Beyt-i Şerif'ine gelmek isteyenleri getirmeyi nasip eyle. Kabe'ne gelmek isteyenleri getirmeyi nasip eyle. Gücü yettiği halde gelemeyenleri getirmeyi nasip eyle. Ya Rabbi gücü yetmediği halde, gücü yetmediği halde de gelmek istemeyenleri de güç yetirip getirmeyi nasip eyle. Bizleri bu güzelliklerle hal eyle. Allah'ım Kabe'nin nuruyla nurlandır. Kabe'nin bereketiyle bereketlendir. Kabe'nin şerefiyle şereflendir. Ya Rabbi Kabe'nin bu güzelliğini cümlemize yaşatmayı nasip eyle. Allah'ım günahlarımızı affeyle. Kötülüklerimizi örtmeyi nasip eyle. Ya Rabbi çirkinliklerimizi örtmeyi nasip eyle. Kabe'nin bu güzellikleriyle hal eyle. Allah'ım oğlum Yusuf'un, hakeza gelinim ve kızlarımın şahsında tüm Yusuflarımızı, tüm gelinlerimizi, tüm kızlarımızı, erkek çocuklarımızı hepsini Kabe'nin nuruyla nurlandır. Kabe'nin bereketiyle bereketlendir. Kabe'nin güzelliğiyle güzelleştir. Kabe'nin tüm güzellikleriyle muhal eyle. Her türlü sıkıntımızı, her türlü kötülüğümüzü Kabe'nin nuruyla gidermeyi nasip eyle. Sen cümlemizi affeyle. Bizleri Kur'an'ın şefaatine nail eyle. Efendimizin şefaatine nail eyle. İmanımızı kamil, amelimizi salih eyle. Derecelerimizi âli eyle. Seyyiatımızı hasenatlara tebdil eyle. Makamlarımızı cennet eyle. Allah'ım annemize, babamıza, ölmüşlerimize rahmet eyle. Makamlarını cennet eyle. Hazreti Resulullah'ın şefaatine nail eyle. Bizleri bağışla ya Rabbi. Bizleri bağışla ya Rabbi. Bu güzellikler karşısında bizleri bağışla ya Rabbi. Bu güzellikleri yaşattığın için sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Şu anda beni izleyenlerin de dualarını makbul eyle. Beni izleyenlerin de dualarını makbul eyle. Beni izleyenlerin de dualarını makbul eyle. Cümlesinin selamını iletiyorum, kabul eyle. Cümlesinin selamını iletiyorum, kabul eyle. Ya Rabbi, İlah ya Rabbi bizleri Müslüman olarak yaşattık. Müslüman olarak üzerine almayı nasip eyle. İmanımızı kamil eyle. Amellerimizi salih eyle. Ya Rabbi bizleri her türlü kötülükte muhafaza eyle. Ya Rabbi rızkımıza bereket, ömrümüze bereket ver. Evet, Kabe'nin bu güzelliği karşısında Rabbim bu güzellikleri bizlere yaşatıyor. Sizlere de yaşatmayı nasip eylesin. Ve öğle ezanı okunuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya Rabbi layık eyle. İmamın namaz kıldırdığı yer burası. Allahu Ekber, hayya alas salah. Ya Rabbi layık eyle ya Rabbi. Layık eyle ya Rabbi. Allah'ım şu anda beni izleyenlerin, canlı yayında beni dinleyenlerin tez zamanda cümlesini aile efradını, benim de aile efradımızı buralara getirmeyi nasip eyle. Okunan ezanı Muhammediye hürmetine. Haydin kurtuluşa, hayye alel felah. Ya Rabbi birinci safta namaz kılmayı bizlere bahşettin bu lütfunla, keremine bizleri layık eyle. La, la.
Ya Rabbi ezana layık eyle, ezanı işitenlerden eyle, ezana icabet edenlerden eyle. İlahi Ya Rabbi beytin hürmetine, Kabe-i Muazzama'da bizleri bu güzelliklerle emhal eyle. Ya Rabbi şu anda beni dinleyenlerin, cümlemizin çocuklarını, aile efradımızı, cümlemizi Kabe'nin nuruyla nurlandır. Kabe'nin feyziyle feyizlendir. Kabe'nin bereketiyle bereketlendir. Her türlü güzellikle bizlere emhal eyle. Allah'ım günah
Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir. Medine gülleri tane tanedir, canımın cananı ya Resulallah. Medine gülleri tane tanedir, canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin, al beni yanına ya Resulallah. Al beni.